Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere doğrunun analitik incelenmesini anlatacağım. Doğrunun analitik incelenmesi eğim ve eğim açısıyla başlayalım. Eğim ve eğim açısı bir doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açının tanjantına eğim denir. Eğim M harfiyle gösterilir. Doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıya eğim açısı denir. Pozitif yön saat yönünün tersidir arkadaşlar. D doğrusunun x ekseniyle oluşturduğu eğim açısı alfa olduğundan D doğrusunun eğimi tanjant alfadır. Alfa dar açı olduğu için tanjant alfa sıfırdan büyüktür. Yani eğim pozitiftir. L doğrusuna baktığımız zaman L doğrusunun x ekseniyle oluşturduğu eğim açısı beta olduğundan L doğrusunun eğimi tanjant betadır. Beta geniş açı olduğu için tanjant beta küçüktür 0, yani eğim negatiftir. Özel açıların tanjant değerleri aşağıda verilmiştir. Tanjant 30 1 bölü kök 3, tanjant 45 1, tanjant 60 kök 3, tanjant 0 0, tanjant 150 eksi 1 bölü kök 3, tanjant 135 eksi 1, tanjant 120 eksi kök 3, tanjant 90 ise tanımsızdır. Burada böyle bir şey verilirse biz tanjant şu dik üçgenden tanjant değeri bulacağız arkadaşlar. Bir doğrunun y eksenini kestiği noktanın ordinatının x eksenini kestiği noktanın apsisine oranının ters işaretli doğrunun eğimini verir. Bu durumda D doğrusunun eğimi eksi A bölü B'dir. İki noktası verilen doğrunun eğimi nasıl olacak? A x1 y1 ve B x2 y2 noktalarından geçen doğrunun eğimi y1 eksi y2 bölü x1 eksi x2, yani ordinatlar farkı bölü apsisler farkı diyeceğiz arkadaşlar. Örnek birinci sorumuza bakalım. Şekildeki D1 doğrusunun eğimi M1, D2 doğrusunun eğimi M2 olduğuna göre M1 artı M2 toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda D1 doğrusunun y eksenini kestiği noktası nedir arkadaşlar? 4. O zaman bu noktam ne olacaktır? 0'a 4 noktam. Şu nokta x eksenini kestiği nokta 8 olduğu için burası ne olacaktır? 8'e 0. Peki M1'i bulabilir miyiz? İki noktası bilinen doğrunun eğiminden. 4 eksi 0 y'lerin farkı bölü apsisler farkı, yani 0 eksi 8. Dolayısıyla burası ne olacaktır arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2. Gelelim M2'ye. Burada orijin 0'a 0 olduğu için M2'yi ben nasıl bulacağım? M2 eşittir 10 eksi 0 bölü 5 eksi 0 dersem M2'de ne olacaktır D2 doğrusunun eğimi? 2 olacaktır. Dolayısıyla toplamları eksi 1 bölü 2 artı 2 dersem 4 eksi 1 3 bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Sorumuzun çözümü 3 bölü 2. Gelelim çözümlü örnek 2'ye. Orijinden ve A noktasından geçen D1 doğrusunun Y ekseni arasındaki açı 45 derecedir. B noktasının apsisi A noktasının apsisinden %20 fazla. B noktasının ordinatı A noktasının ordinatından %20 eksik. Buna göre orijinden ve B noktasından geçen D2 doğrusunun eğimi kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda sorumuza şura 45 derece verilmişse D1 doğrusunun x ekseniyle yaptığı açı kaç derecedir? 45 derecedir. O zaman D1'in eğimi M1 tanjant 45 ile bulunacağı için M1'i kaç buluyorum arkadaşlar? 1 buluyorum. Şimdi ne diyor? B noktasının apsisi A noktasının apsisinden %20 fazla. B noktasının apsisi A noktasının apsisinden %20 fazlaysa ben A noktasının apsisine 10K dersem B noktasının apsisi ne olur? Arkadaşlar 12K olacaktır. B noktasının ordinatı A noktasının ordinatından %20 eksiktir. Şimdi bunun eğimi 1 olduğu için apsisi de ordinatına eşit olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla A noktasının ordinatı 10K olacaktır. Peki A noktasının ordinatı B noktasının ordinatından %20 fazlaysa veya tam tersi B noktasının ordinatı A noktasının ordinatından %20 eksikse 10K ise burası ne olacaktır? 8K olacaktır. %20 ise 10'da 2. Dolayısıyla 2 azaltırsam 8 olacaktır. Dolayısıyla şimdi D2 doğrusunun eğimine bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Dolayısıyla burada ordinatı apsise böldüğüm zaman M2'yi bulacağım. 8K bölü 12K dersem burası ne olacaktır? K'ları götürürsek 8 bölü 12'den 2 bölü 3 olacaktır arkadaşlar. Pekiştirme soruları yine sizlere ödev arkadaşlar. Gelelim 5. soruya. Şekildeki D1 doğrusu D2 doğrusunun eğim açılarının toplamı diyor. Eğim açısı x ekseniyle yaptığı pozitif yönde yaptığı açıydı. Şimdi Burası 30 verildiyse ters açıdan burada nedir? 30 derecedir. 60 ise ters açıdan burası da 60 derecedir arkadaşlar. Şimdi baktığımızda şurada 90 olacağı için şu açı ne olur? 30. Bana pozitif yönde yaptığı açı lazım olduğu için burası, bu eğim açısı ne olacaktır? D2 doğrusunun eğim açısı 150 derece olacaktır. D1 doğrusunun eğim açısına baktığımızda 30, 90, şurası ne olacaktır? 60 derece. Dolayısıyla burası da ne olacaktır? Ters açıdan 60 derece. O zaman D1 doğrusunun eğim açısı da ne olacaktır? 60. D2 doğrusunun eğim açısında 150 bulmuştuk arkadaşlar. 60 artı 150 sorumuzun çözümünü ne buluruz? 210 buluruz arkadaşlar. Sorumuzun çözümü E şıkkı 210 olacaktır. Evet, gelelim doğrunun analitik incelenmesine, doğru denklemlerini bir inceleyelim arkadaşlar. Doğru denklemleri. Bir doğru üzerinde tüm noktaların apsisleri ile ordinatları arasında sabit bir ilişki vardır. Bu ilişkiye doğrunun denklemi denir. Örneğin bir doğru üzerinde tüm noktaların ordinatları y, y'leri yani apsislerinden yani x'lerinden 2 fazla ise doğrunun denklemi y eşittir x artı 2'dir. Doğru denklemleri genelde y eşittir mx artı n biçiminde ya da ax artı by artı c eşittir 0 biçiminde yazılır. Bu denklemimizin açık hali arkadaşlar. Bu denklemimizin kapalı halidir. Bunları da hemen buraya yazalım. Y eşittir mx artı n denklemindeki m sayısı doğrunun eğimidir. N sayısı ise doğrunun y eksenini kestiği noktanın ordinatıdır. Örneğin y eşittir 5x eksi 5x artı 3 doğrusunun eğimi ne olacaktır? Eksi 5. Bu doğru y eksenini 0'a 3 noktasında kesecektir. Ax artı by artı c eşittir 0 doğrusunun eğimi ise x'in katsayısının y'nin katsayısına oranının ters işaretlisidir arkadaşlar. Yani eğim eksi a bölü b'dir. Bir nokta bir doğrunun üzerinde ise noktanın koordinatları o doğru denklemini sağlar. Örneğin 3x eksi 4y eksi 7 doğrusu 5'e 2 noktasından geçer. Neden? X yerine 5, y yerine de 2 yazdığımızda bu denklemi sağlayacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağlıyor da. Bir doğrunun koordinat eksenlerini hangi noktalarda kestiği şöyle bulunur. Doğru denkleminde y yerine 0 yazılırsa bulunan x değeri x eksenini kestiği noktanın apsisidir. X yerine 0 yazılırsa bulunan y değeri y eksenini kestiği noktanın ordinatıdır. Örneğin 3x eksi y eksi 12 eşittir 0 doğrusunun denkleminde y yerine 0 yazılırsa 3x eksi 12 eşittir 0. Buradan x'i 4 buluruz. O halde bu doğru x eksenini 4'e 0 noktasında keser. X yerine 0 yazalım bu sefer de arkadaşlar. Eksi y eksi 12 eşittir 0. Buradan y'yi kaç buluruz? Eksi 12 buluruz. Yani x yerine 0 yazıp y'yi, y yerine 0 yazıp x'i bulacağız arkadaşlar. Gelelim örnek 3. sorumuza. Y eşittir 4x doğrusunun eğimi 3x eksi 2y doğrusunun eğiminden kaç fazladır? Şimdi eğer doğru y eşittir mx artı n şeklinde bu şekilde verilirse x'in önündeki katsayı bana eğimi verecektir arkadaşlar. X'in önündeki katsayı 4 olduğu için eğim ne olacaktır? 4 olacaktır. Peki eğer doğru bu şekilde verilirse x'in katsayısını y'nin katsayısına bölüp ters işaretlisini alacağız arkadaşlar. Yani burada eksi 3 bölü eksi 2 dersem dolayısıyla ne olacaktır arkadaşlar? Burayı 3 bölü 2 bulacağım. Kaç fazladır diyor. Yani 4'ten 3 bölü 2'yi çıkarırsam dolayısıyla sorumuzun çözümü 5 bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Gelelim örnek 4. sorumuza. 2x artı 5y eksi 18 doğrusu üzerinde bir A noktasının apsisi ordinatının 2 katıdır. Yani A noktasına şöyle diyebilirim ben. Ordinatına k dersem apsisim ne olacaktır? 2k olacaktır arkadaşlar. Doğrunun üzerinde olduğu için buna göre diyor A noktasının koordinat eksenlerine uzaklıklarının toplamı kaç birimdir arkadaşlar? Şimdi A noktası bu doğrunun üzerinde olduğu için denklemi ne yapacaktır? Sağlayacaktır. O zaman x yerine 2k yazarsak 2 çarpı 2k 4k artı 5 çarpı k 5k eksi 18 eşittir 0. Buradan 9k eksi 18 eşittir 0. K kaç bulur arkadaşlar? 2 bulunacaktır. Dolayısıyla A'yı yazacak olursak 2 çarpı 2 4 2. Dolayısıyla eksenlere uzaklıkları toplamı da apsisi ve ordinatının mutlak değerleri toplamına eşittir. Mutlak değer 4 artı mutlak değer 2 dediğimde sorumuzun çözümü kaç olacaktır arkadaşlar? 6 bulacağız arkadaşlar. Gelelim örnek 5. sorumuza. 4x eksi 3y eksi 24 eşittir 0 doğrusunun koordinat eksenleri kestiği noktaları bulup bu doğrunun grafiğini çizelim diyor. Şimdi 4x eksi 3y eksi 24 eşittir 0 denklemine bakacak olursak, burada x yerine 0 yazacak olursak y'yi kaç bulacağız arkadaşlar? Eksi 8. Y yerine 0 yazacak olursak x'i 6 bulacağız. Dolayısıyla hemen koordinat eksenini çizdiğimizde, koordinat eksenine baktığımızda y'si eksi 8, Y'yi eksi 8'de kesecek. Yani şura x ekseni, şurada y ekseni olacağı için şura x, şurada y ekseni olacağı için y'yi eksi 8 noktasında, x'i de 6 noktasında kesecek olursa artık bizim doğrumuzun denklemi ne olacaktır arkadaşlar? Hemen doğrumuzun grafiğini çizelim. Doğrumuzun grafiği yine bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Evet, pekiştirme sorularını yine ödev olarak sizlere bırakıyoruz. Şimdi gelelim 5. soruya. 5. sorumuza baktığımızda şekil 1'deki koordinat sisteminde bir kenarı 3 bölü 2x doğrusu üzerinde bulunan kırmızı çubuk K noktasında mavi çubuğa yaslanmaktadır. Mavi çubuk şekil 2'deki gibi 2 birim sağa alındığında kırmızı çubuğun bir kenarı y eşittir mx doğrusu üzerinde oluyor. Buna göre m kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi şekli incelediğimizde K noktasının apsisi 4, ordinatını bulacağız arkadaşlar. Peki y eşittir 3 bölü 2 doğrusu üzerinde olduğu için x yerine 4 yazdığımızda y'yi kaç bulurum arkadaşlar ben? 6 bulurum. O zaman şurası kaç birim olur? 6 birim. Dolayısıyla artık dikdörtgenimizin uzun kenarı 6 birim olduğu için şurada 6 birimdi zaten. Artık noktamızın koordinatı ne olur? 6'ya 6. Bu nokta bu denklem üzerindeyse, bu doğru üzerindeyse denklemi sağlayacağı için y eşittir 6 yazdığımızda, x'e de 6 yazdığımızda 6m, buradan m'i kaç buluruz? 1 bulacağız arkadaşlar. Sorumuzun çözümü m eşittir 1 olacaktır.